Çoğumuz için mülteci olmamıza belki iki adım var, bilmiyoruz bunu. Onlar da bilemezdi. Aynı zamanda keza engelli olmak için de 5 saniye sonra bir engelliye dönüşüp dönüşmeyeceğimizi bilmiyoruz. Bugün Ankara'da engelli mültecilere destek verdiğimiz bir merkezdeyiz. Bu merkezi Avrupa Birliği İnsani Yardım Kurumu fonluyor. UNFPA ve ASAM yürütüyorlar. Ağır bir hikaye yani, hem mülteci olmak hem engelli olmak. Gerçekten samimi desteğe ihtiyaçları var.
Suriye'deyken her yer savaştı. Hayat çok zordu. Türkiye'ye geldik. Burada kendimizi daha güvende hissediyoruz. Burası
كثير نحن بنتشكرهم، كثير ممنونين انه هن عم يساعدونا.
Çok güzel desteklediler ve ağırladılar. O yüzden sizin huzurunuzda da onlara bir kere daha teşekkür ediyoruz. Biz çok mutluyuz.
Burada çok huzurlu olduklarını ve çok mutlu olduklarını gördüm. Ben çok etkilendim buradan.
Bana mı bu?
Çok güzelsiniz. İnsanların bu konuyla ilgili önce engellilerle, sonra mültecilerle, sonra engelli mültecilerle ilgili empati kurmalarını sağlamak zorundayız.
12.
İyi misin burada?
كيفك؟ مبسوط؟ هلا كيفك؟
Ben bu gördüğüm şeyden çok etkilendim. Umarım desteğe ihtiyacı olanlar burayı bir an önce keşfeder. İhtiyacı olan herkes buraya bir şekilde ulaşabilir çünkü burası çok güzel gerçekten.